İtina.
İtinalı çalışmak gayet güzel.
Hadsiz. Hadsiz.
Hadsiz. altı yüz puan.
Hissiyat.
Sizi tebrik ederim. Sizi tebrik ederim.
Geçmek.
Geçmek.
Adı geçmek.
dokuz yüz puan. Kullanabilen kimse.
Laf cambazı.
Nedir?
Laf cambazı.
Laf cambazıdır ve kasa dokuz bin üç yüz bitti.
Bitti mi? Bitti mi?
Çok teşekkür ederim. Maşallah. Ne alkış ne alkış. Vallahi yıktılar stüdyoyu efendim. Tamam. Kitle de arkamızda.
Heyecanımı sakinleştirmek istedi arkadaşlar.
Öyle mi?
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Kıymetli alkışlarınız bize güç veriyor efendim.
İnşallah.
İnşallah şu dokuz bin iki yüzü de aşarsak daha kuvvetli alkışları da duyarız. Ama unutmayalım, Cem Bey'in çaktığı o dokuz bin iki yüzlük çıtanın daha fazlasını yapabilir Reyhan Hanım. Reyhan Hanım'ı da düşünerek yarışalım. Siz öyle hesap yapmayı, kitap yapmayı sevmiyorsunuz.
Ne yapmayı sevmiyorum.
Biliyorum, o yüzden kendimi zor geride tutuyorum.
Ha, sakin sakin.
Ama tutamayacağım.
Tutun tutun.
Vallahi tutamayacağım.
Tutun tutun.
Altı tane harf, üzerine beş saniye.
Of. Uy.
Tamam mı?
Hadi bakalım.
Başlayalım mı?
Hadi bakalım başladı gene ben de.
Hadi geldi.
Hadi bakalım.
Geldi dört harfli cevapların ilkinin sorusu. Çeşitli doğa olaylarının sebep olduğu yıkım. O doğa olayına ne denir?
Afet.
Ne denir?
Afet.
Afet denir. Haydi efendim ikincisi. Buyurun geliyor, gayet basit. Bir müzik sesini belirtmeye yarayan işaret nota.
Nota.
Gayet güzel. Şimdi belki burada bir nefes alırız.
Tamam.
Bir nefes alırız. Batı kökenli bir kelime. Türkçesi de çok yaygın kullanılmıyor. Bir ipucu hazırlamıştım.
Oba.
Kime denk gelirse gelsin.
Hadi bakalım.
Onu sizinle paylaşacağım. Gerekirse ondan sonra harf alalım.
Tamam.
Buyurun.
Tamam. Bir okuyayım.
Efendim, açık denizden bir kum setiyle ayrılan sığ koy veya körfez için kullanılan batı kökenli bir kelime, Türkçesi deniz kulağı. Hani Brooke Shields'ın Mavi Göl diye bir filmi vardı. Orası aslında göl değil.
Gölet.
Gölet de değil.
Değil. Değil.
Orası deniz kulağı da onun batı kökenli adı var. Blue, Mavi Göl, Blue.
Yani bu şey gibi kaldı bende. Çingar gibi. Bildiğim şey hayır yani
Bir harf alsak.
alayım alayım.
Aldık bir tane be.
Aldım.
Ortada bir G.
Lagun.
Lagun ya da lagün gayet güzel.
Biliyorum ya.
Tebrik ederim. Zor kelimeyi de güzel atlattınız. Zorlayacağından emindik zaten. Kime gelirse gelsin arkasından çok basitini sorduk. Red ve inkar bildiren edat.
Hayır.
Hayır. beş yüz puan. Aynı ayarda bir soru geliyor efendim.
Hadi başlayalım başladı.
Biraz daha eski bir kelime arayıp bulacağınız.
Kaçma.
Katmerli rezil.
Rüsva değil, hayır.
Rüsva olmuş, rezil.
Rezil rüsva.
Eyvah, rezil olduk. Nokta nokta olduk. Rezil olduk, rüsva olduk. Bir tane daha var. Hii, aleme rezil olduk. Aleme
Harf alayım.
Aslında gevşek oy, ok demek de, yay demek de gerek yok ona.
Sap.
Ne olduk? Rezil olduk, rezil. Rezil, rüsva. Ne olduk? P, P, P'ye dikkat.
Aa.
Yani aleme malamat olduk.
Aa, harf.
Bir tane daha.
Evet.
Gelsin. Yeter. P var.
Kepaze ya.
Kepaze efendim. Üç tane harf aldırdı bize.
Kepaze, Allah kahretmesin.
Hesap yapmıyorum.
Tamam, yapmıyoruz.
Hesap yapmıyorum.
<laughs> Yapmıyoruz.
Yoluma devam ediyorum. Buyurun.
Kepaze.
Basım evi.
Matbaa.
Tertemiz.
Ben
Buyurun. Tabii ki. Hemen halledelim.
<laughs> Kolonyanızı iyi çöktüm.
Merak etmeyin efendim.
Teşekkür ederim.
Merak etmeyin. Tam ortasına geldik ama bu arada yarışmanın.
Tamam.
Süreniz de çok güzel. Bu kelimenin sonundaki ek de yoksunluk ekidir.
Gene sız siz.
Söz siz. Buyurun geliyor.
Ay.
Tarihi yaver gitmeyen, kısmeti kesik olan, bahtsız, kadersiz, kara yazılı.
Kısmetsiz. De, bahtsız. Oh. Ay.